Merhaba, ben Ece Taşpınarlar. Doktor Ali Savaş Ortaokulu'ndan mezun oldum ve İstanbul Erkek Lisesi'ni kazandım. LGS'de 500 tam puan yaptım.
Merhaba, ben Erkan Taşpınarlar. Ece Taşpınarlar'ın babasıyım. Bilişim sektöründe çalışıyorum, bilgi işlem üzerine. Vitamin LGS'yi de internet üzerinden kendimi araştırarak tavsiye üzerine buldum. İncelediğim zaman da konu eksiklerini yer bırakmayacak şekilde düzenli çalışıldığı zaman başarıya götüreceğini düşündüğüm için kızıma tavsiye ettim. Ortaokul döneminde İngilizce dersleri online olduğu zaman yine bir Sebit'in, Vitamin'in bir programı vardı bu İngilizce ile ilgili yabancı bir öğretmen tarafından videolu dersler veriliyordu. İngilizce'deki eksiğimizi oradan tamamladık. Daha sonrasında ben Vitamin'in LGS hazırlık platformu üzerinde de çalıştığını araştırarak buldum. Oradan devam ettik. Vitamin LGS'yi almadan önce dediğimiz gibi 7. sınıfta pandemi dönemine denk geldik. Orada kayıp bir yılımız söz konusuydu. Daha sonrasında kursumuz da güzel, kaliteli bir kurstu. Başladığımız kurs. Ancak sağlık sebeplerinden dolayı yaklaşık bir ay, 1,5 ay kadar devam edememe durumu söz konusu oldu. Bu dönem zarfında da bu bahsettiğimiz adım kartlarıyla başlayarak eksiklerimizi %100 tamamlamak durumuna geldik. Bundan sonrasında da deneme sınavlarına girdikçe, konu eksiği ne kadar az olduğunda, ne kadar yüksek puan aldığını gördükçe morali yerine geldi. Bu dönem boyunca en önemli şey tabii moral. Moral düşerse puan da düşüyor haliyle. Yalan olmasın ama bir 370'lerden başlayan bir deneme sınavı periyodumuz var. Bu zamanla 490'lara, 495'lere kadar çıktı. Vitaminin soruları belki LGS'ye göre bir tık daha zor olduğu için 500'ü görmedik ama gerçek sınavda çok şükür 500 puanı yakaladık. Vitamin tek başına sınavı hazırlayabilecek bir kaynak tabii. Ama bunun yanında farklı kaynaklardan da deneme sınavları çözerseniz sınava daha çeşitli sorularla hazırlandığınız için başarı ihtimali daha da yükselecektir. Konu eksiği açısından, bütün konu eksiklerini tamamlama açısından vitamin yeterli konu anlatımları olarak. Sınava yeni hazırlananlar için evet, arkadaş çevresine vitamin LGS'yi önerdim. Ben de sayısalcıyım. Matematiğim benim de iyiydi ama kızımın anlayamadığı kısımlarda ben de adım kartlarını inceleyerek, onları baştan bir hatırlayarak kendisine yardımcı oldum. Bu şekilde ilerledik. Yani eksik kaldığımız kısımlarda, anlayamadığımız kısımlarda ben de devreye girdim. Velilerin de zaten devreye girmesi gerekir bazı konularda. Yeri geldi zaman zaman öğretmenleriyle görüştük. Okul yönetimiyle görüşüp bazı konularda yardımlarını aldık. Yani ilgiliydik. Veli ilgilenmezse zaten bunların hiçbirisi olmaz açıkçası. Öğrenciyi tek başına bırakmamak lazım. Ya açıkçası ben kurs zamanından da deneme sınavlarını da sürekli takip ettiğim için konu eksiğimiz olmadığından dolayı 500 puanın hani imkansız olmadığını düşünüyordum. Bir ihtimalde olsa olacağını düşünüyordum ve hatta belki evde en çok buna inanan bendim. Açıkçası sınavdan sonraki yüz ifadesini gördüğüm zaman da bu iş oldu dedim. Kontroller sırasında da çok şükür baştan bir cevap anahtarındaki hatadan dolayı 88'e 2, 89'a 1 olduk. Sonrasında 90 net olduğu ortaya çıkınca biz de 2-3 defa sevindik arka arkaya. Ben şahsen ağlamadım ama <laughs> annesi ve kendisi sevinçten ağladılar. Öncelikle böyle bir uygulamaya imza attıkları için teşekkür ederiz. Çünkü dediğim gibi kursumuz güzel bir kurstu. Bir tane daha Türkiye şampiyonu çıkarttılar ama biz 1,5 ay dönem, 1,5 aylık devam edemediğimiz dönemde vitaminin sayesinde konu eksiklerimizi tamamladık. Deneme sınavlarıyla vesaireyle kendimizi daha da motive ettik. Yüksek puanlar geldikçe. Öncelikle teşekkür ederim bundan dolayı. Bundan sonraki dönemde de round Zannedersem üniversite hazırlık kısmında bize yardımcı olacak bir uygulama. Rant tarafında da desteklerini beklerim.